Merhaba, iyi günler, iyi hafta sonları. Dün Silivri'de Fatih Altaylı'nın ilk duruşmasına gittim. Yolda tahliye edileceği duygusu güçlüydü ama mahkeme salonuna girdiğimde orada farklı avukatlar olsun, Fatih'in Galatasaray Lisesi'nden dönem arkadaşları olsun, e, yakın çevresi olsun gazetecilerle sohbetlerimizde e, bu beklentinin çok da yaygın olmadığını gördüm. Tabii ki temenni vardı ama bir yeni yaşanmış Ayşe Barım olayı vardı. Ayşe Barım tarih edildi. itiraz üzerine tekrar tutuklama kararı çıktı. Ve işin ilginç yanı Fatih'i yargılayan mahkemede Ayşe Barım'a tahliye kararı veren mahkemeymiş. Bu bir yanıyla iyi bir şey çünkü tahliye kararı vermiş ama bir yanıyla da kötü bir şey çünkü kararı hemen bozulmuş başka bir mahkemeye ve insanlar açıkçası temenni ediyorlar ama umamıyorlar. Umamıyorlar. Bu çok acı bir durum. Ve nitekim taliye kararı çıkmayınca da herkes üzüldü tabii ama çok da şaşıran olmadı yakın çevresi de ve gazeteciler de okul arkadaşları da önce bir atmosferi tarif edeyim. Daha önce Silivri'de bir gezi davasını izlemiştim. Ekrem İmamoğlu'nun iki ayrı davasını izlemiştim. Burada birkaç salon var anlaşılan Silivri'de bu eksi ikinci katta olan nispeten daha küçük bir salon, internetin daha zayıf olduğu bir yer. Ailesi oradaydı tabii, eşi Hande ve kızı Zeynep oradaydı. Muharefet partilerinden bazı milletvekilleri vardı, CHP'den, İyi Partiden milletvekilleri vardı. Çok sayıda avukat vardı. Ee, çok olağanüstü sayıda olmasa da gazeteciler vardı. Fatih'in 113. dönem Galatasaray lisesinde 113. dönemden arkadaşları vardı. İki otobüs kaldırıldı. Ben de lisede 112. dönemindeyim ama kaldım ve 113'te beraber de okudum. Fatih'le hatta bir sene aynı sınıfta da okuduk. Ee, bunlar yaşını başını almış. Yani 63 yaşındaki insanlar iş güç sahibi, hatta bazıları torun torba sahibi ve burada gelemeyenler de uzaktan takip ettiler, geldiler. Ee, gazeteci olarak Fatih'in beraber çalışan, onun kurduğu, daha destek verdiği onlar ekibi oradaydı ee, ama dediğim gibi çok sayıda yani muhabir arkadaşlar oradaydı. Hani köşe yazarı gibi söylenebilecek insan sayısı, gazeteci sayısı azdı. Hilmi Acaloğlu, İsmail Saymaz ilk aklıma gelenler onlar vardı. Ee, Faruk Süren Galatasaray'ın eski başkanı galiba Fatih'in de yönetimde olduğu sıradaki başkan o vardı. Cerat Şengör ve Murat Bardakçı, Fatih'in yakın arkadaşları ve birlikte çok program yaptıkları kişiler, onlar da vardı. Böyle bir ortamda e, mahkeme başkanı bir kadın, yardımcılar, bir diğer kadın yargıç, bir erkek yargıç ve gençten bir savcı. Ve de baktık ki milletvekillerinin olduğu yerde bir cübbeli avukat var. E, avukatlar karşı tarafta esas. Önce anlamadım ama sonra anlaşıldı ki o kişi, yani savunma avukatlarının yanında olmayan o kişi müdahil avukat. Cumhurbaşkanı Erdoğan adına müdahil olmak isteyen avukat ve onun müdahil olma, neden müdahil olmak istediğini anlattı ve orada işin rengi biraz çıktı ortaya. Yani bu olay Cumhurbaşkanına rağmen açılmış bir olay ya da onun bilgisi dışında açılmış bir dava ise ki sanmıyorum ama diyelim ki öyle. Doğrudan müdahil olmasıyla beraber Cumhurbaşkanı da herhalde Fatih Altaylı'nın o yaptığı videoda kendisini tehdit ettiğine inanıyor ki böyle bir Müdahil oluyor ve mahkeme zaten onu kabul etti. Bu başlı başına önemli bir gelişmeydi. Bir diğer hususta açıkçası ortada çok fazla bir şey yok. Bir video var. Fatih diyor ki bu videonun sosyal medyada bazı yerleri kesilip servis edildi. Halbuki bütün izlendiğinde böyle bir durumun olmadığı... Anlaşılır diyor, e, tarihçilerden mütalalar alınmış, hukukçulardan alınmış, bütün hepsi dava dosyasına konulmuş. Artık ortada bulunacak bir delil vesaire yok, karartılacak bir delil yok. Ve pekala e, tutuksuz yargılanması en azından e, rahatlıkla söz konusu olabilir açıkçası. Daha, e, ilk günden, ilk duruşmanın ardından karar bile alabilirdi mahkeme ama mahkeme bunu yapmadı. Tarihi de vermedi ve 26 Kasım'a e, verdi duruşma gününü. E, şimdi büyük bir ihtimalle 26 Kasım'da karar verilmesi bekleniyor ve kararın ne olacağı konusunda değişik spekülasyonlar var tabii ki. Bunların içerisinde bir kere açıkçası bu dava baştan anlamsız bir dava olduğu için beraat olması gerekir ama daha önce yaşanan olaylar ortada olduğu için, daha yeni Ayşe Barım olayı da yaşandığı için insanlar yine başta söylediğim gibi çok da umutlanamıyorlar. Burada ne yapılmak isteniyor? Neden böyle bir şey yapılıyor? Şimdi... Türkiye'de gazetecilere yönelik ilk tutuklama değil, ilk dava değil. Değişik dönemlerde hep gazeteciler hedef oldu. Kimi zaman soldan, kimi zaman Kürt hareketine yakın gazeteciler. Başka değil, Cumhurbaşkanı'nın hakaretten de çok kişi hedef alındı. Ama Fatih Altaylı'nın çok belirgin bir takım özellikleri var. Bir kere... E, çok biliniyor, çok takipçisi var, çok e, hep ana akım medyada bulunmuş, yöneticilik de yapmış, çok popüler bir isim ve ortada bir isim. Yani onun e, herhangi bir yere, siyasi bir yere konulması çok mümkün olmayan, yani şucu bucu denemeyecek. Seveni var, sevmeyeni var, kızanı var, sev hayran olanı var ama sonuçta bir fenomen. Nitekim Habertürk'ten ayrıldıktan sonra YouTube, şu anda gördüğünüz daha o YouTube'u kurmamıştı. E, Habertürk'ten ayrılmıştı ve biz onunla e, burada e, Medyascope'da bir yayın yapmıştık. Oradaki görüntüleri ondan kısa bir süre sonra yaptı ve hızlı bir şekilde Türkiye'nin ve galiba Avrupa'nın da en çok izlenen YouTube'daki gazetecisi oldu. Bu kadar etkili birisi, videoları çok izleniyor ve dolayısıyla Fatih Altaylı'ya yönelik ki Erdoğan'ın yakından tanıdığı birisi, Erdoğan'da birkaç kere herhalde ama en çarpıcısı Gezi döneminde yaptığı haber türk yayını yapmış birisi, ee, Fatih Altaylı'yı böyle bir bahane yaratarak tutuklamak, yargılamak, göz dağı olayını çıtasının iyice yukarı çıkarılması anlamına geliyor. Yani şöyle bir şey oluyor. Fatih Altaylı gibi birisine bu yapılıyorsa diğerlerine bana neler yapılmaz. Bu duygu bir kere veriliyor. Her halükarda hiç kimse şu ya da bu şekilde göndermelerle, mecazlarla, tarihe referanslarla Cumhurbaşkanı'na yönelik bir şey söyleyemez. Bu aslında çok açık bir şekilde ifade özgürlüğünün ihlali. Ama burada bir köpürtülüyor. Hukukçular zaten mütalalarında bunu çok net bir şekilde belirttiler. Bir iş hakaretten tehdide kadar gidiyor ve cezanın limiti yukarı çıkarılıyor. Şimdi bu davanın açılması böyle. Peki niye tahliye edilmiyor? Normalde tahliye edilmesi lazım. Yine aynı şekilde. Şimdi Mahkemeden bir gün önce ya da pardon üçünde mahkeme birinde Meclis'te CHP dışındaki herkesle kucaklaşan bir cumhurbaşkanı vardı. Ve bunu da büyük bir Türkiye'de demokrasinin işte e, yansıması olarak gösterdi. Aynı cumhurbaşkanı Türkiye'nin en popüler gazetecilerinden birisini sudan sebeplerle içeride olmasına hiçbir itiraz etmiyor. Tam tersine avukatını yollayarak onun mahkum edilmesini istiyor. Bu iyice alanı daraltmaktır. Ve tahliye edilmeyerek de normal şartlarda tahliye edilip ev hapsi olabilir. Yok işte adli kontrol şartı olabilir. Şu olabilir, bu olabilir. Ama yok. Burada çok ince bir husus var. Fatih Altaylı tutuklandığı andan itibaren YouTube'daki varlığını sürdürdü, sürdürüyor. Hem kendisi yazdığı metinleri, oradaki yardımcısı e, YouTube kanalındaki onları seslendiriyor. Bir de konuk alıyorlar. O konukta, ben de bir kere gittim. O konukta e, kendisine sorulan soruları ve tabii ki Fatih Altaylı olayını konuşuyor. Ve Fatih Altaylı'nın özellikle yolladığı Metinlerden yapılan bir takım yayınlara soruşturma da açıldı. Yani buradaki temel husus bence çok önemli. Fatih Altaylı e, boyun eğmedi öyle diyelim. Yani sessiz kalmadı. Kaldığı yerden devam etti. Boş koltukla Fatih Altaylı yorumlayamıyor diyerek e, bir meydan okuyuşunu sürdürdü. Ben bunu çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kendisini cezaevinde ziyaret ettiğimde bu konu hakkında da konuştuk. Ee, burada gerçekten çok ince bir şey var. Eğer sesini kıssaydı ya da etten püften meselelerle ilgili e, muhabbetlerle yetinseydi işin rengi farklı olabilirdi belki. Ama bu bir anlamda e, gerçekten kritik bir... Karar bu. Bence doğru olanı yaptı ama doğru olanın Türkiye'nin bu koşullarında da bir bedeli var. O da en azından beklenen o tarihinin gerçekleşmemesi. Fatih'in dün yaptığı savunmanın özellikle ilk bölümü bir Türk siyasi savunmaydı. Şimdi buna birileri e, şey yapabilir, amma abartıyorsun diyebilir. Sonunda kendisine yönelik suçlamalara cevap verdiği bölüme kadar kendini anlattı. Anlattığı siyasi savunma aslında bir ana akım medya savunması. Şunu söylüyor, ben işte Türkiye'nin iyi bir ülke olmasını istiyorum. Ee, çocukların benim kızım gibi yaşamasını istiyorum. Onlara elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Herhangi bir ideolojiye şuna buna bağımlı olmadan Türkiye sevgisiyle bu işte tam ana akım çizgisi ve pozisyonlu savundu. Bu önemli şundan önemli Türkiye'de artık ana akım olmak bile imkansız kılınmak isteniyor. Yani şunu diyebilirsiniz işte bir tarafta iktidar yanları var, bir tarafta muhalifler var. Ben bunlara dair olmadan ee, doğru bildiğim yolda gideceğim buna bir kere izin verilmiyor tabi burada şöyle bir husus var Fatih'in özellikle son dönemde çok e, muhalefetin ve CHP'nin yanında bir takım e, yorumları olduğu muhakkak iktidara yönelik eleştirileri olduğu muhakkak ama o kendini hala ana akım olarak görüyor ki bence de öyle ve bu bize gösteriyor ki ana akım olmak da kurtarmıyor. Ya biat edeceksiniz ya da alenen çok sert bir şekilde sizin gazeteci mi aktivist mi olduğunuzu e, insanları insanların karıştıracağı bir pozisyon alacaksınız. Sonuçta Fatih bir şekilde hızlı bir şekilde siyasallaştı diyelim. Hep tabii siyasi konular hep giriyor diye diyordu ama bu tür bir siyasallaşmanın içerisine iktidarla bir nasıl söyleyeyim tartışma ya da meydan okumaya girdiği andan itibaren tehlikeli görüldü ve bir şekilde ona bunun bedeli ödetilmek isteniyor ve tabii ki buradan harekette de başkalarına da ayaklarının denk kalması söyleniyor. Maalesef Türkiye bu durumda umarım bir an önce özgürlüğüne kavuşur. Bugünkü ithafımız, dün Virginia Woolf'tu, bugün bir erkek edebiyatçı e, koyalım. Gabriel Garcia Marquez. Büyülü gerçekçilik. Evet, yani yüzyıllık yalnızlık galiba şu günlerde galiba değil biliyorum. Ee, şeyi de dizisi de var. Ee, daha önce de yapılmış olabilir ama müthiş bir kitap. 1967'de yazdığı kitap. Kırmızı Pazartesi 1981. Kırmızı Pazartesi biliyorsunuz Türkiye'de çok konuşuluyor çünkü nedir Kırmızı Pazartesi'nin özelliği önceden ilan edilmiş bir ölüm var ve herkes biliyor ki. Birisi birisini öldürecek ve bütün bir kasaba o ölümü bekliyor ve olay cereyan ediyor. Türkiye'de de biliyorsunuz birçok olay için kırmızı pazartesi göndermesi yapılır. Göstere göstere beklene beklene olan olaylar anlamında kolera gündelinde aşk, başkan babamızın son bağırı, bir kayıp denizci, o kadar çok şey var ki benim en çok sevdiğim yönü de. Gabriel Garcia Marquez'in aynı zamanda gazeteci olmasıdır. Ee, yani bizim meslekten böyle iyi insanlar da çıkıyormuş diye arada sırada e, gururlandığım da olmuyor değil. Ee, Marquez siyasi konulara da çok ilgili. Solda yer alan birisi. Küba'ya sempatisi bilinen birisi. Ve bu yüzden de zaten Bazılarını kara listesinde olan birisi 2014'te hayatını kaybetmiş ama hala eserleri hala yaşıyor ve çokça takdir edilmeye çalışılıyor. Markezi takdir etmek bence pek mümkün değil ama deneyenler çok. Onun büyücü gerçekçiliğinin ve kitaplarının yani yüzyıllık yalnızlığı yazmış olsa bile tek başına yeterdi. Ama o bizi başka kitaplarla da ödüllendirmeye devam etti. Kendisini saygıyla anıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.